Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, herkese iyi günler diliyorum. Kıymetli takipçilerim, Gönen'in denizle kucaklaştığı lokasyondan üç çekim yapacağız demiştik. Evet sevgili izleyiciler, ikinci noktamıza geldik. Bulunduğumuz nokta Gönen Sarıköy Mahallesi. Sarıköy'e dört kilometre mesafede, ilçeye on altı kilometre mesafede, denize ise yedi kilometre mesafedeyiz değerli izleyicilerim. Deniz, Erdek şu anda gözükebiliyor. Ka- kameramanım eğer gösterebilirse odaklanıp da. Değerli izleyiciler, karşı taraf Kapıdağ Yarımadası, bulunduğumuz yer Gönen Sarıköy Mahallesi. Orman yolumuz var. kırk altı dönüm yerin, yekpare yerin tanıtımı için buradayız. Değerli izleyiciler, bölgede ne var? Bölge, bölgede hayvancılık, badem yetiştiriciliği, ceviz yetiştiriciliği ve meyvecilik var değerli izleyiciler. Karayolumuz orman yolu, elektrik, bölgede güneş enerji paneli kullanılabilir. Bölgede su var değerli izleyiciler ama e, sondaj vurularak temin edilebileceğiniz bir suya ihtiyacınız var. Hep beraber şimdi bu yekpare kırk altı dönüm yerimizi tanıyalım.
Değerli takipçilerimiz, evet, Erdek karşımızı, Kapıdağ Yarımadası. Bakın bölgede çiftlikler var. Hayvancılık bu bölgede yoğun yapılıyor. Özellikle küçükbaş hayvancılık, badem yetiştiriciliği, ceviz yetiştiriciliği, meyvecilik var değerli izleyiciler bu bölgede. Çepeçevre çam ormanları ve karışık ormanların içerisindeyiz. Orman yolumuz mevcut. Aşağıdan da gözüküyor değerli izleyiciler. Drone görüntüleriyle de göreceksiniz. Yerimiz ortada bir e, ormanlık alan var. Takribi olarak on kamyon ormana, e, oduna sahip olduğunu söylüyor sahibi. Tabi uzun yıllardır burada uzak durdukları için ilgilenmemişler. Meyveleri var, zeytinleri var. Bakın görüyorsunuz zeytin ağaçları var değerli izleyiciler. Zamanında bu bölgede yatılı kalıp hayvancılık yaptıklarını söylüyorlar. Bakın zeytinleri görüyor musunuz değerli izleyiciler? Bunlar denizin yakın olduğunu, bakın zeytinleri görüyorsunuz. Aşağıdaki düz olan yer de bize ait. Takribi olarak burası bir sekiz on dönüm olsa aşağısı da yirmi beş otuz dönüm kadar olduğunu düşünüyorum. Ortadaki ormanlık alan bizim tapulu alanımız. Deniz karşıda, üst kot, aşağıda bir yedi sekiz metrelik kot farkımız var. Bunu programdan çalışma yaparak size yazılı ayrıntılı açıklamalar bölümünde sunacağım. Lütfen ayrıntılar ve açıklamalar kısmını teferruatlı bilgi için edinmek için unutmayınız. Fiyat kısmını da orada bulabilirsiniz değerli izleyiciler. Şimdi hep beraber tarlamızı çeşitli noktalardan görerek tanıyalım. Değerli izleyicilerim, tarlanın üst kısımdaki yerine geldik. Evet, yaklaşık bir yüz yüz yirmi metrelik yüzde üç yüzde dörtlük bir eğimle üst kottaki yerimize geldik. Tarlamız üst tarafı yüzde beş eğimli. Bu sene boş bırakılmış. Hayvan otlatmak için mera amacıyla kullanılmış. Sevgili izleyiciler, deniz bu bölgede kaldı. Şu anda rakım düştüğü için denizi göremiyoruz. Kapıdağ Yarımadası karşısı. Evet, bakın karşıda hayvan çiftlikleri, hayvan barınakları, badem ağaçları, ceviz ağaçları bölgede mevcut. Değerli izleyiciler, diğer kısmımız aşağı tarafta düz olan kısım. Şimdi aşağıya doğru inen yoldan devam edeceğiz.
Sevgili izleyiciler, değerli takipçiler, kırk altı dönüm tarlanın aşağı kot bölümüne geldik. Yaklaşık otuz dönüm vardır herhalde burası, değil mi? otuz dönüm kadar olan, biz e, alan çalışması yapmadık değerli izleyiciler. otuz dönüme yakın takribi olarak olan kısım düz. Yani yüzde bir, yüzde iki, bazı yerlerde yüzde üç eğime sahip bir bölge. Arada alabilir miyim? Arada değerli izleyiciler şöyle bir üç dört metre kadar yükseklikte üst kısım burası sevgili izleyiciler, görüyorsunuz. Sahibinin söylediğine göre değerli izleyiciler, bakın yolumuz bu şekilde, aracımızla tarlanın aşağı kotta bulunan yere kadar geldik. Ormanlıkların içerisindeki yer burası. Değerli izleyiciler, aradaki kot da şu şekilde, zeytin ağaçları da var arada ama on kamyona yakın kesilecek meşe ormanının olduğunu belirtiyor. Doğrudur. Onlar bu bölgeyi daha iyi biliyorlar. Hesaplamasını daha iyi biliyorlar. Çevrede incir ağaçları var. Armut ağacı var. Yürümekte çok zorlandık bazı noktalarda. O yüzden araçla intikal ediyoruz. Tarlada çok büyük değerli izleyiciler. İlçeye on altı, beldeye dört kilometre mesafede. Evet, şimdi bu bayırın arkasında değerli izleyiciler dört kilometre mesafede. Belde burada. İnsanlardan ari, hayvancılık yapabileceğiniz bölgede aşağıda bir deremiz var. Su var bu bölgede. Sondajla su temin edilebilir. Elektrik, güneş enerji paneliyle ihtiyaç giderilebilir. Bakalım bu yer kimin olacak değerli izleyiciler. Geçmişten bu yana özellikle hayvancılığın yoğun yapıldığı, ceviz yetiştiriciliğinin son dönemlerde revanşta olduğu bu bölgede yeni yatırımcısını, yeni alıcısını beklemekte. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.